Herkese merhaba arkadaşlar, ben size güzel bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoya gene Skyblock'un birinci bölümüne güzel 7 like gelmiş. Bu videoda 5 like istiyorum arkadaşlar. Size güveniyorum, inşallah bana 5 like atarsınız. Bir 5-10 da görüntülenme gelsin tabii. 5-10 like'a bir görüntülenme olmaz herhalde. Gördüğünüz gibi bugün daha değişik. Yani daha şekil şükül değiliz. Şimdi elime dur toprak kalmıyor. Şuraya koyalım. Bir boşlukları kapatalım. Şimdi neden bunları kırdın, yok neden şunu yaptın, aptal mısın gibi yorumlarınızı istemiyorum. O yüzden şunu yapacağız. Gördüğünüz gibi burayı ben haşır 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 kazıyorum. Nedeni buraya bir şey yapacağız arkadaşlar. Yani burayı bir kat aşağı çekip daha geniş yapacağız. Bunun nedeni toprak alamıyoruz. Anladınız? Yani normalde bilgisayarda çekince, bir dakika sesi kısalım. Bilgisayardan çekince arkadaşlar ne oluyor? Bilgisayardan gidiyorsunuz, is spawn yazıyorsunuz. Ondan sonra is spawn yazınca gidiyor nereye? Sizi dükkanların olduğu yere ışınlıyor. O dükkandan siz isterseniz toprak, isterseniz cobblestone alabiliyorsunuz. Ama siz bunu mobilde çekmeye düşünürseniz işler tamamen farklılaşıyor. Bu nedenle de arkadaşlar ben burayı tamamen kazıp daha geniş bir ada yapmaya karar verdim. Gitti. Allah Allah, düşecek lan. Şöyle koyalım. Üstüne çıkalım. Pickaxe'de kazalım. Bayağı da şeyimiz gitti yani. Can açlığımız. O yüzden dikkat etmeliyiz. Yoksa yani Perdo bizim adam. Açlıktan ölecek. Yemek de bulamıyoruz bildiğiniz üzere. Bir kat daha aşağı inmeyi bence gerek yok ya. Şunu alalım. Çok güzel şu an. Şimdi kaplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ben sıkılmayın diye video dışında yapacaktım bunu. Ama sonra dedim izlesinler dedim. Bu arada sıkı takipçiye, Fukaga Fans'a, bir de adını hatırlamadığım biri daha vardı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Alınmasın. Harbiden ona da hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani yanımda durduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir tanesini bırakmamız lazım. Dur şuraya da bir yer açalım da yani bir sıkıntı çıkmasın.
Hı, güzel. Ne yapıyorum ben ya? Bayağı da bir gece oldu. Hemen yatabiliyor muyuz? Yatalım. Yatamıyoruz. Bu burada kalsın. Önce şunu yapmak istiyorum. Şunu koyduk. Sonra şunu yapacağım. Yok, tek bloktan su akacak. Anladım. Hatırladım. Buradan su, buradan da bu. Birleşince taş oluyor. Hemen kürekle kazalım. Yani şunu şey için yapıyorum arkadaşlar. İçine düşmeyelim diye yapıyorum. Oradan gene akacak. Devam edecek. Yatabiliyor muyuz? Yatıyoruz. Evet. Müthiş. Daha 3. dakikasındayız. Odunumuz pek kalmadı. Onu ilk haberini verelim. Böyle eğilelim. Şimdi buraya da döşeyeceğiz çünkü. Böyle nereye koyuyorsun sen onu ya? Siz. Bu koyduğu yere bak ya. Bastığım yerde koyduğu yer arasında çok fark var. Tamam, böyle. Biz ortaya da yol yapacağız arkadaşlar. O da var yani. Olmazsa bayağı bir cobblestone üretip yani ortaya doğru yol yapmam gerekli. Arkadaşlar bir de bu videonun ardından soru istiyorum sizden. Muhtemelen Ufkaka ile beraber bir soru cevap vlog yapacağız. Bunun da planını yapmadık. Yani planlamasını yapmadık. Onu doğru söyleyeyim yani açık açık. Ama ben yapabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden hani siz gene de ne olur ne olmaz soru yapın. Yani ne zamandır beni tanışıyorsunuz falan filan o tarz soruları sorarsanız sevinirim arkadaşlar. Bayağı bir yerimiz açıldı. Bayağı. Şimdi chest'i falan aldım elime. Şu üçünü şu şekil koymak istiyorum. Furnace, bir de chest'imiz. Şu an çok güzel gidiyor adada her şey. Şimdi ilk öncelikle de şöyle şu şekilde bir şey yapalım. Şunu aldım, güzel. Şunu şöyle direkt dikelim. Şimdi şu 5 saplingimizi alıyoruz. Şuraya diktim. Şuraya diktim. Bitti. 5 tanesini diktik arkadaşlar. Bu halloldu. Şimdi kaldı kalan şey şu kolları bırakabiliriz. Taşımız var falan filan var. Ben hemen şuradan birazcık kasmayı düşünüyorum. Taş kasalım birazcık.
Güzel. Biraz ileri gidiyorum ki alabileyim hemen diye. Sanki kaçıyor ya. Hadi. Onun için... Hayır gitti. Gitme. Sana muhtacım. Evet arkadaşlar, önceki video attığınız yorumlar, like'lar için size iç dolusu bir selam veriyorum ve Ufuk'a da çok teşekkür ediyorum. Bana önerdiği için size. Ben de onun videolarıyla ilgili bir oynatma listesi yaptım. Muhtemelen görebilirsiniz. O oynatma listesinde Ufuk Aga'nın videolarını görebilirsiniz arkadaşlar. Orada video attığında orada gözükecek. Yani o video attığı an bana bildirim geldiğinde ben direkt onun videosunu oynatma listesine eklerim. Şimdi hadi oldu birazcık. Ben buraya gideceğimi söylemiştim. Ama yemeği burada bulamayız ya. Şurada bulabiliriz muhtemelen yemek. Ya şuradaki chestler çok güzel oluyor ya. Şu an kararsız kaldım. Buraya gidelim ya. Korkuyorum şu an. <laughs> Mutluyken açamıyorduk herhalde bunları. Ben bunu mutlu çeksem espada kılıcı, mespada kılıcı. Teleporttur, meleporttur. Her şeyi yaparız.
Nene dedirtme dedi, ben yaşlı mıyım dedi. Demesin bana neneme ne dedi. Babaanne, kızım.
Devam devam. Çok az kaldı. 6 blok yetmeyebilir. 6 blok. <laughs> 6 blok yetmeyebilir arkadaşlar. O yüzden daha fazla blok lazım bize. O da elimde var. Şöyle hemen eğilelim. Bitti. Nether portal. Nether portal does not work diyor. Kıralım bunları da. Ha, söndüremiyoruz. Hı. Lavı söndürmeyeceğim.
Yani şunu da kıralım. Kazmam nerede benim? He, tamam. Burada olduğuna göre kazmamız, hemen kazma işlemine başlayabiliriz.
Ne yapacaktın? Öpecek miydin dedi. Evet öpecektim dedi. Yola gitti dedi. Oy, sen bunu çıktı lan oğlum. Çocuk mu yaptı onu?
Hiç yok mu ya?
Zaten burun da var mı ki? Nasıl silinecek kırmızı? Lan burun da yok ya düğme gibi orada küçücük bir tane lan.
Bu kadar. Bu kadar alabildik arkadaşlar. Ne yapıyor? Ne yapılıyor derseniz hiçbir fikrim yok. Buraya geldim, chest vardır, vardır diye. Şimdi ben bunu da kırayım. Altında bir şey yoktu herhalde. Evet, yoktu. Hemen eve dönelim. Evet, koşamıyoruz. Aa, çok güzel. Çok çok çok, çok müthiş. Müthiş abi. Aa, güzel. Ha. Ödüm patladı abi, düşüyorum diye var ya. Tamam. Çok iyi mi arkadaşlar valla. Ana 5 dakikada çıktı ya lan. Evet, yorumlarınızdan biri demiş ki anam öldük. Biliyordum işte. Ondan sonra neden sen oluyorsun işte. Şu an tüm eşyalarımız falan filan hepsi mefta. Ama ne tabii. Pes etme yok. Pes etme yok. Pes etme yok. Devam. Zaten pek fazla bir şey eksilmedi. Tek şuradaki nether kuartlar falan eksildi. Burada bir savunma çekeceğim. Hemen aslında şu odun kasabiliriz diyorum ben.
O mevlüt bitti, bizim Yağmur ne kadar hastalandı. O bile hastalandı da. Kalabalığa girince hemen hastalandı.
12 dakika oldu. Söyleyeyim hemen de videolar arkadaşlar. Videoları 15 dakikadan üzeri atamıyorum. Doğrulamıştım bu hesabımı. Doğrulaması gitti muhtemelen. Neden olmuyor? İşte o yüzden 15 dakika üzeri video atamıyorum. Yoksa atsam şey yapacaktım. Yani böyle bir saatlik falan özel videolar çekmeyi düşünüyordum.
Hiç yaramaz olmamışım. Çocuklar hırsızlık yapmadı.
Ama hepsi su ihtimal oldu.
Benim yüksek oturan komşum vardı. Kedileri Yağmur'un
Güzel arkadaşlar. Şuraya da geri kalan saplingimizi. Aa, yanlış yere diktik. İnşallah dökülmüyor. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Ama olsun. Şurada chest falan var mı? Ona bir bakayım. Yok. Şurada chest var mı? Hiçbir yerde chest yok mu abi? Şurada chest var ama olması lazım. Tamam arkadaşlar, hemen şurada. Ama bunu planklerimizi çevirelim. Birkaç tane stacks yapalım. Buradan buna bak. Tamam, güzel. Hemen kıralım. Ya da sonra videoyu bitirelim. Ben bir taş kaz geleceğim bir dahaki videoya. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla video gelirse aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İyi günler oyunlar. Abone olmayı. Hoşçakalın.